İzmir'in Aliağa ilçesinde birinci derece kültür varlığı olan Merkez Camii, Aliağa Belediyesi tarafından İl Özel İdaresi'nin katkılarıyla restore ediliyor. Kentin en eski yapısı olan cami restorasyonu hızla ilerlerken vatandaşlar da restorasyonun bitmesini merakla bekliyor. Vatandaşlarda büyük memnuniyet uyandıran tadilat çalışması yapının birinci derece kültür varlığı olması nedeniyle titizlikle yapılıyor. Tadilat nedeniyle Aliağa Belediyesi tarafından kurulan çadır mescitte ibadetini gerçekleştiren ve yıllardır restorasyonu bekleyen cami cemaati de çalışmanın bitirilmesini dört gözle bekliyor. Aliağa Belediye Başkanı Turgut Oğuz, mülkiyeti Aliağa Belediyesi'ne ait olan ve Aralık ayına kadar restorasyon çalışmaları bitecek olan caminin kültür varlığı olarak tescilli olmasından dolayı yıllardır süren girişimler sonucunda restorasyonun başladığını söyledi. Restorasyonun belediye maliyetinin yüz yirmi dokuz bin lira olduğunu belirten Aliağa Belediye Başkanı Turgut Oğuz, uzun yıllardır yaşanan sıkıntıyı çözmek için yoğun çaba harcadık. Yapının zamanında birinci derece kültür varlığı olarak tescillenmesi nedeniyle aslına uygun olarak restorasyon dışında bir seçeneğimiz olmadı. Bina birinci derece kültür varlığı kapsamında olmasa binanın yerine daha büyük, daha kullanışlı bir cami yapma imkanımız olabilirdi. Bu konudaki girişimlerimiz sonuç vermedi. Kararın değiştirilmesinin söz konusu olmadığı belirtildi. Biz de bu yapının bir an önce vatandaşın hizmetine sunmak için aslına uygun olarak tadilatına başladık. Restorasyonda çatısı, minaresi, kapı ve pencereleriyle iç ve dış duvarların yanı sıra bahçe duvarına kadar her köşesi elden geçiriliyor. Tadilatlar biter bitmez camimizi yeniden ibadete açacağız dedi. Restorasyon çalışmaları hızla süren caminin tadilat müjdesini cemaate geçtiğimiz aylarda cami imamı Recep Uğraşkan vermişti. Vatandaşın yıllardır beklediği restorasyon müjdesini Cuma hutbesinde cami cemaatiyle paylaşan Uğraşkan, Aliağa Belediyesi'ne ve projeye katkı sağlayan kuruluşlara da teşekkür etmişti. bin dokuz yüz doksan üç yılında İzmir Birnoğlu Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu tarafından korunması gereken taşınmaz kültür varlığı olarak tescillendiği için uzun yıllardır tadilatı yapılamayan, bu nedenle oldukça yıpranan cami, Aliağa Belediyesi'nin uzun uğraşları sonucu yetmiş dokuz yıl aradan sonra ilk kez ciddi anlamda restorasyon görmüş olacak. Yapımı tam olarak bilinmeyen bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından bu yana ise cami olarak kullanılan yapının en son tadilatı bin dokuz yüz otuz iki yılında dönemin İzmir Valisi Kazım Dirik tarafından yaptırılmıştı.